Burada Üstad Hazretleri demokratlar için bunu ifade ediyor. Bir risaleyi biçmek vatan millet maslahatına tamamen zıttır. Şimdi ne olmuş? Ne duruma geldik şimdi? Geldiğimiz yer çok mühim.
Evet.
Geldiğimiz yer Üstadımızın dua ettiği yerdir. Üstad Hazretleri diyor ya, bir derste bir gün bir ayet-i kerime geçiyor. Üstad Hazretleri bu ayet-i kerime haber veriyor. 7 sene sonra Kur'an küfrü mağlup etmiş, İslam'ın çarşaflı günlerini haber veriyor diyor. Ahmet Gümüş abi mektepli kafasıyla 7 sene sonra ne olacak ki dedim diyor. Üstad Hazretleri ben söylemiyorum, ayet-i kerime söylüyor. 6 ay ileri ve geridir diyor. Kur'an'ın verdiği haber.
Ama Ahmet Gümüş abi içinden geçiriyor.
İçinden geçiyor tabii. Ona cevap veriyorsak, şimdi 67'de ne oldu 7 sene sonra? Yani küfür mutlakın bir mümessili beni nurcular yıktı. Nurculuk tarihin en organize irtica cereyanıdır. Beni nurcular yıktı diye meydanlarda bağırdı. Şimdi abi bir nokta var. Şimdi sonra Üstad Hazretleri şunu izah ediyor. Bir yer diyor çekirge istila eder. Sonra Cenab-ı Hak sığırcı kuşlarını gönderir. Bir anda temizler, öyle olacak diyor. Şimdi böyle olması da maalesef bizim layık olamadığımızdan mıdır nedir? Bak milletçe 40 sene sonra Üstad'ın o dediği meydana geldi. 40 sene sonra sığırcı kuşları geldi, çekirge afatını temizledi, temizliyor. Şimdi o durumdayız. Şimdi bu şimdiki hükümetin Diyanet İşleri Başkanı Ali İhsan kardeşimle biz ziyarete gitmiştik. Emin ol haberimiz yoktu. Bu zat daha başkan yardımcısıyken Tevafuk Kur'an'ımızı basmış. Şimdi İnşaat-ı icadı basıyor Diyanet eliyle. Ve Başbakan geçen abilerle beraber, abilerin beraber buluştukları bir yerde abiler diyorlar ki Üstadımız bizim içimizden geçeni biliyordu. Ben de biliyorum diyor Başbakan. Diyorsunuz ki Risale-i Nur Diyanet eliyle basılsın. <laughs> Hatta Said abi latife yapmış. Nereden bildin ya demiş. <laughs> Ondan sonra bir tane daha söyleyeyim mi? Söyle. Ayasofya açılsın diyorsunuz demiş. <laughs> Yani meseleleri Sungur abi diyor. Kardeşim biz gelseydik bu kadar yapardık diyor. O demokratlara ait olan ifadeler demokratlar, masonlar içinde çok olan adamlar içindi. Bak bugün üstadımızın o dua ettiği noktaya gelmişiz. Biz dua edelim ki bu iş daha ileri gitsin. Bir eksikleri varsa şu neşriyatı bir an önce neşredilmesi Risale'nin devlet eliyle. Bizim yapacağımız dua şimdi budur. Şimdi Risalelerin şu okuduğumuz kısımların anlaşılmasının anahtarı kimdir? Erkanlar. Bak Sungur abi bu zata hepimizden daha insaflı, her bir insan daha şefkatliydi ve 40 sene müdafaa etmiştir. 40 sene müdafaa etmiştir bu zatı. Fakat sadeleştirme adıyla Yahudinin yapmak yani semavi kitapları kim tahrif etti tarihte? Yahudiler. Yahudinin yaptığı gibi Kur'an'ın ne diyor Sikke-i Gaybi'de? Vahyin makamı 1000, Risale-i Nur'un makamı 998, 99'dadır diyor. Sungur abi de şey yapıyordu. B'nin cifir hesabı 2. Bir Risale-i Nur deyince o da 1000 oluyormuş diyordu. Sungur abi böyle bir latife yapıyordu. Böyle bir tefsiri bu asrın kıyamete kadar ümmete, insaniyete, insanın kurtuluşu için imdad gaybi, imdad Rabbani olarak gelmiş olan bir tefsirin tahrif edilmesinin şeyi. Bak ne için tahrif ediyor? Anlaşılsın diye. Peki tamam, anlaşılsın diye başladım. Ondan sonra abiler mektup gönderdiler. Ona da muhatap olmayı tercih etti. Yani nazara almadı. Halbuki bu meselede üstadımız hesabına mutlak vekilimdirler diyor. Onları dinlememek ne demek oluyor? Onları dinlememek üstada itiraz etmek oluyor. Üstad da tahrifine şey değildi. Bak aynen şöyle söyledi. Bak mektubatta var ya, içinizde ve ahbabınızda bu fakir kardeşinize karşı bir rekabet damarı olmak en tehlikelidir. Sungur abi aynen şöyle söyledi. Bu dedi böyle olmaması lazımdı. Niye oldu? Bu böyle olmaması lazımdı. Niye oldu? Ha, bunun içinde üstadımıza karşı bir rekabet hissi vardı dedi. Eskiden beri. Bak Sungur abi onu biliyormuş. Aman bu patlamasın diye muhafaza ediyormuş. O üstadımıza karşı bir rekabet damarı vardı ve üstadımızın makamında gözü vardı dedi. Aynen böyle. Üstadımızın makamında gözü vardı. Ondan sonra lanet olsun, elleri bacakları kırılsın dedi. Ben buna bir şey daha duyduğum bir şey söyleyeceğim. Belki Bahset abi de duymuştur. Birisi demiş ki, hocam demiş, Risale-i ağır sadeleşsin diyoruz da sizin kitaplarınız da ağır, onları da sadeleştirirsek, yo demiş, ileride onlar kanun esası olacak demiş. Bunu da efendim kanun esası olacak demiş. Bunu da gülelim diye naklettim yani.